Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 27 Temmuz Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki tane yerli yarışımız var. Gündüz koşacak olan bir Ankara'da yine 8 koşulu bir program. Akşamleyin de Kocaeli'de yine 8 koşulu bir program. Bu her iki programda yayını da YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani yayında her ikisi de. Ama akşamleyin bir Philadelphia Amerika yarışı var. Bu da sadece üyelere özel arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Tabii şu an ezan da okunuyor. Ben sizlere fazla sözü uzatmadan hemen yarış programına geçmek istiyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen yarış programına geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Birinci koşu saat 17.45'te başlıyor. Bir maiden yarışla 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışıyla dörtlük ayağımızın açılışını yapalım arkadaşlar. Bu 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 7 ve 8 nolu safkanların da ekür olduğu bir yarış ama bayağı bir zor bir yarış. Yani bana göre bu dörtlük ayağın biraz para verecek görüntüye sahip arkadaşlar. Bir daha kontrol edelim de yanlış <laughs> yere bakmayalım. Geçenlerde de farkını son anda vardım. Benim burada önceliği 3 nolu Kurşun Baba'ya vereceğim bu son temsilcisine. Yarın jockey değişiyor arkadaşlar. Mehmet Kaya ceza almış. Yani ceza olduğu için bakın şurada hem okuyabilirsiniz. Ceza olduğundan dolayı yarışta at binemeyecek. Yani cezalıymış. Tekrar eski kurallar tekrar geri geldi. Daha önce kayıtlı olduğu yarışlarda binebiliyordu. Tabii ilk zamanlarda da eskiler bilir yani. Diyelim ki ikinci koşuda veya birinci koşu fark etmez. Jockey ceza yedi. Protestodan veya herhangi bir şeyden ceza yedi. İkinci koşuda İzmir'de çünkü ben gördüm hani denk geldi. Hatta belki bilenler vardır. Cezalı jokey tabii ceza açıklanmadığı için bir sonraki koşuda at bindi, şimdi daha starta kadar girdi. Hatta startın içine girdi arkadaşlar. Sonra cezalı olduğu açıklandı. İşte telsizle anons edildi. At geri geldi. O an işte at sahibi veya yetkililer kimse işte bir tane yedek jokey hani aynı kiloya uygun bir tane bulabilirse bindiriyorlar. Bir tane jokey <laughs> denk geldi. Öyle bir jokey denk geldi. Hemen o jokey, cezalı jokey indi ondan. <laughs> Öteki jokey bindi arkadaşlar. O şekilde gitti starta. Yani böyle şeyler daha evvelden vardı. Sonra işte yarış severler mağdur duruma düşüyor diye en azından kayıtlı olduğu yarışlarda binsin. Ondan sonra cezası başlasın diye kurallar çıktı. Tabii şimdi yine böyle bakalım seneye ne olur, öbür sene ne olur. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar sizler gibi. Neyse Kurşun Baba'yı yazacağız. Artık jockey kim ama safkan fena görüntüsüne sahip değil. En azından çok bir vasat grubu. Zaten burada bana göre hani kapatsak bile inanın yeridir desem yeridir yani. Ama tabii ki her ayağı da kapatamayız. 5 nolu Ömer At. Bu son Martı temsilcisi de Burak Akçay start alıyor. En azından performansı şu aralar iyi gözüken isimlerden. Bir nolu Alev Kıran, bu ateş topu temsilcisi Danyal Kaya da en azından bir iyi bir görüntüye sahip bir safkan. Bence kumu da seviyor bayağı. Bir de 11 nolu Halide teyze. Bu bitirim karınca temsilcisi de Fırat Arslan'la benim yine çok şans verdiğim diğer isim. Yani 3, 5, 1, 11 bu dörtlü ganyanın ilk ayağı için benim şanslı gördüğüm isimler.
Günün ikinci koşusundan itibaren tabii ki 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 3, 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında yine kolay bir yarışla başlamadık Kocaeli'de. Bugün Kocaeli biraz el yakacak, can yakacak gibi görüntüye sahip arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben burada 2 nolu Bird Ross, bu Weiner Valsa temsilcisi olan bu safkanı İşman Çizik'te ben ilk şanslı isim olarak önereceğim. İlk kum yarışına çıkacak ama çalışmaları fena değil. Zaten orijin olarak da bayağı bir kuma yatkın görüntüsüne sahip. Ben bunun yanına bir de bir nolu Kuman, bu Red Giant temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan da yine çimde bir yarış görüp 0 çekti ama arkasından bir 3,5 aya yakındır bir ara veren ve güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan bu safkanı bence boş geçmemek iyi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani 2-1 benim bu koşu için önerdiğim isimler. Günün 3. koşusundan itibaren saat 19'dan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Şartlı 4 aprantilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 1900 metrelik kum yarışıyla evet zorlu altılı ganyanımız başlıyor. Ben burada 9 nolu Akağaç, bu turbo temsilcisi Kaan Can Gökçe ile benim en azından ilk şans verdiğim isim. Safkan bu aralar bayağı bir kendini gösteriyor. İdman olarak da yarışta da son üçüncü de gayet tatminkar. 4 nolu İstan yine kumun iyi isimlerinden bir Şimşek'in temsilcisi bu Tamer Tuncay mıydı bu kardeşimizin ismi? Yok, Tolgahan Keresteci ile start alacak olan bu safkanda yine ben bugün iyi koşmasını beklediğim isimler arasında 5 nolu Fanizan, yine bu mesafelerde her zaman iş yapan bir Özgür Han temsilcisi. 8 nolu Esti geçti. Bu 6A temsilcisi de Görkem Özçelik'le start alıyor. Bana göre bu mesafelerde çok şanslı. Zaten uzayan mesafeleri bayağı seviyor bu 8 nolu Esti geçti. Bir de 1 nolu Atlı Bey. İyi bir at, iyi bir safkan. Halil Yol Açıcı gibi iyi de bir aprantiye sahip olan bu isim de kesinlikle ihmal edilmemesi gereken isim. Yani biri sonunculukta gibi göstersem de arkadaşlar bana göre 5'i de eşit şanslı. Yani bunu da böyle söyleyeyim. Yani 9, 4, 5, 1, 8 değil de 1, 4, 5, 8, 9 olarak da algılayabilirsiniz. Yani bana göre 5'i de eşit çıkıyor. O yüzden ben de bu safkanları sizlere altılı ganyan için, ilk ayağı için önerdiğim isimler olacak arkadaşlar. Günün dördüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ikinci ayağa başlıyor. Bir şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metrelik kum yarışında evet 13 safkan arasında koşacak olan bu yarışta benim de burada önceliği şans verdiğim isim 5 nolu Persian Prince olacak. Bu Toket temsilcisi. Toket temsilcileri bu aralar iş yapmaya başladı. Demek ki mevsimini bulduk arkadaşlar. Gökhan Yıldız'la start alacak olan bu safkandan son güzel ikinciliğinden sonra hani birincilik neden yakışmasın arkadaşlar? Bence kesinlikle yazacağız. Gökhan Yıldız da zaten iyi bir jokey. 9 nolu Hakan'ı bir Mendip temsilcisi Saadettin Boyraz'la start alan bu safkandan yine iyi performansa sahip bir isim. Bir nolu Atom Cemil. Bu Çetin Taş'la start alacak olan bu safkanda yine bu grupta bana göre iş yapacak isimler arasında ve son olarak da 2 nolu Extravagant bir liner temsilcisi, biraz ağır kilosuna rağmen de olsa Hüseyin Şimşek'le start alacak olan bu safkanda yine benim önlerde şans verdiğim isim. 5-9-1-2 bu 4 safkan diğer rakiplerine oranla biraz daha ön planda tuttuğum isimler ama bu ayakta biraz sürpriz sanki sinyalleri olan bir ayak. O yüzden bir 3 nolu Spring Break, bir Wind River Wind temsilcisi Kaan Can Gökçe ile bu safkan bu aralar gelen görüntüsü oldukça iyi.
4 nolu Beonet bir kuvvet temsilcisi. Bayağı bu safkan da bayağı el değiştiren bir isim. Bugün ben iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Bu mesafelerde iş yapan bir isim. 4 nolu Beonet'e yazalım. Bir de 6 nolu Miraur, bir Victor Galop temsilcisi olan bu safkanda Ayhan Kurşun'la her ne kadar son iki yarışta biraz kötü gibi gözükse de bugün bence kendine uygun rakipler arasında iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani 5, 9, 1, 2 önce 3, 4, 6 da daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayına geldik. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışı. Evet, kalabalık 14 safkan arasında koşacak olan bu yarışta bakalım yine yorumlarınızı bekliyorum. Israrla <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü şimdi geçen gün İzmir yarışındayken bir banko attım. Bir boş koşudayken yani birinci altılı ganyanda bir 4 nolu safkan ilk kez koşan bir safkan tek attım. At iyi. Çalışmalar oldukça iyi. Safkan bayağı iyi. At tay startta kaldı. 1,5-2 boy startta kaldı. Üstündeki de zaten sıkmadı. Bastı atı. Ha, ondan sonra da yorumlar üstüne yorum geliyor. Yorum üstüne yorum geliyor. İşte fanatik bunu vermiş. Sen bu atı neden vermedin? Ya ben riske girdim tamam mı? Eyvallah. Gelseydi iyiydi ama ya. Gelseydi iyiydi. Gelseydi zaten altı tuttu mu çıt yok. Ama bir tane bankom yazsın veya ikinci bankom yazsın. O yorumlar maşallah yani arka arkaya geliyor, sıralanıyor. Ya arkadaşlar ben orada bir risk alıyorum. Ben size zaten söylüyorum. Bakın risk alıyorum burada. Risk. Ama at 1,5 boy startta kalacağını ben nerede bileyim? Ya da üstündeki adam ata basacağını nereden bileyim? Bastı ata ya. Tamam, üzmedi atı. Bir dön dolaş yaptı. Bir kenter çalışması gibi yarış bitirdi. Şimdi ikinci yarış koşacak. Kimse oynamayacak. 30-40 lira ganyana çıkacak. O zaman kalkıp geldiği zaman vah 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 mı diyeceksiniz arkadaşlar? Ya ben o atı veriyorsam bir şeyini gördüm ki veriyorum. Ama ben o atın starta kalıp da üstündeki jokeyin basacağını nereden bilebilirim? Şimdi kusura bakmayın böyle bir konu çıktı şimdi çünkü nedenini söyleyeyim. Burada da öyle bir riskli bir tek vereceğim. Bakalım inşallah yarın 30-40 lira ganyan çıkar da sizler yine bir ah vah çekersiniz. Gelmediği zaman yine başlarsınız yorumlara. Yapın arkadaşlar. 5 nolu Berat'ım. Bu Win River Win temsilcisi Furkan Yüksel'le benim banko ismim arkadaşlar. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 4. ayağı. Risk olmadan altılı oynayamazsınız arkadaşlar. Risk. Yani altılı ganyan oynamanın mantığı favori atı tek atmak değildir arkadaşlar. Önemli olan sürpriz, cazip bir at bulabilmek, onu tek atabilmek. Hani altılı tutmak istiyorsanız, hele bir de güzel para vermesini istiyorsanız biraz öyle o tip atlara yönelseniz bence daha iyi olur. Yani bir kaybeder, iki kaybeder, 9 kere kaybedin, 20 kere kaybedin. Ama bir kere kazandığın zaman o onun var ya, o 20 katını çıkarıp üstüne bir 20-100 katı da ilave edersiniz arkadaşlar. Böyle düşünün. Tabii herkesin bütçesi şeyi el vermiyor. Kolay değil ama bu işler böyle. Bu at yarışı gerçekten kolay bir oyun değil. Eğer gerçekten bir ikramiye gitmek istiyorsanız cazip bir ata oynayın. Benim tanıdığım bir arkadaşım vardı. Nasıl oynardı biliyor musunuz? Yani altılı ganyan diyelim 6 ayakta diyelim ki bir ayakta turbo koşsun, bir ayakta da Kafkaslı koşsun, bir ayakta da işte ne koşsun, şampiyon bir at koşsun değil mi? Giderdi onların yanına at yazardı. 25-30 liralık verecek ganyanlı bir tane atı tek atardı. Ya dedim sen bu atın geliri çok az. Hani geliri var da çok az. Bunu neden tek atıyorsun? Bak Yılmaz diyor. Bu Kafkaslı bilmem ne turbo ıvır zıvır yani misal veriyorum ben. Bunlar yıkılırsa altılı para olur. Hele bir de bu tek gelirse dedi. Temelli para olur. Belki hasılat alırım. Adam o mantıkla oynuyor. Ama siz istiyorsunuz ki klasik oynayın. Ver ilk 3 atı, ver 100 puanlı atı tek geç. Ya böyle oyun olmaz ki. Yani tamam tutarsınız ama 50 lira 100 lira alırsınız. Adı kazara 1000 lira 2000 alırsınız. Onun dışında bir şey olmaz. Yani burada oyunun cazipliği kalmıyor ki. Neyse bu konular başka bir zaman konuşmamız gereken bir konular ama programın içine girdik artık. Nasıl çıkacağız? Bakalım arkadaşlar. Gelelim bu yarışa. Kısa vade 7 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metrelik kum yarışında bu 9 safkan arasında koşacak bu yarışta ben önceliği 7 no Queen Derya, bu Ayhan Kurşun'la start alacak bu güzelim bir tonalist temsilcisine ben ilk şansı veriyorum. 2 nolu Kumru da göstermiş olduğu güzel performansıyla İşman Çizik'le şans verdiğim diğer isim olur. Yani 7-2 benim bayağı ön planda tuttuğum isimler ama bu ikilinin dışında at yazmak isteyenler de 5 nolu Megaç Rock. Mehmet Kaya yok üstüne artık kim binecekse. Bir de 6 nolu Pixie, bu Saadettin Boyraz'ı start alacak olan bu safkanda rakip olarak yazmak isteyenlere önereceğim isim. 7-2 daha sonra 5-6. Günün 7. koşusu altılı Ganyan'ın 5. ayağı Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metrelik kum yarışında 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 2 nolu Amasra, Saadettin Boyraz'a start alacak olan bu Tümöz Bey'in güzel temsilcisi benim de ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 1 nolu Rüzgar'ın Hızı, bu Demir Döven temsilcisi İşman Çizik'le start alıyor. Biraz cezalı kiloyla koşuyor çünkü normalde bunun safkanın kilosu 55 kilo koşması gerekir. Tabii fazla ikramiyeden dolayı bu sene getirilen bir kural. Bence de iyi olmuş. 58 kiloyla koşuyor, yani 3 kilo fazlalıkla. İşman Çizik'le kesinlikle ihmale gelmez. Bir de bunların yanında ben 8 nolu Yiğit Soylu, bu Baba Mevlüt'ün güzel eşkalli safkanında Fırat Arslan'la şans verdiğim diğer isim. Yani 2-1-8 ben de biraz daha birkaç adım da olsa ön planda tuttuğum isim. Ama tabii ki sürprize müsait bir ayak burası. Çünkü tay yarışı sonuçta. O zaman 6 nolu Er Sarraf'ı Görkem Özçelik'te, 7 nolu 10 Kutu Mahmut Turan'la ve 10 nolu Deniz Prensesi de artık ne Okel'di bu? Orhan Okel miydi? Okan Okel'di olması lazım. Evet, Okan Akel'le şans verdiğim diğer isim olur. 2-1-8 önce, 6-7-10'da daha sonra şansı gördüğüm isim. Günün 8. koşusu ve altılı ganyanın son ayağı. Bir satış koşusu 4 yaşlı Arapların 1500 metre kum yarışında. Evet, 16 safkan arasında koşacak bu yarış bana göre biraz kalabalık yazılması gereken yarış. Çünkü inanın burada vasat safkanların bir arada olduğu yarış.
Allah yardımcımız olsun. Burada her türlü sonucun da çıkacağını bir kere söyleyeyim. Hele bir tanesi mamalı çıkarsa da hiç şaşırmam yani. Bir 70-80 lira ganyan. Hatta bu aralar bir 100 liralık ganyanlar gelmiyor. Ara verdiler ama bakarsınız burada bir patlama da yapar. Gerçi biz 100 lira ganyan ararken 1 lira 5 kuruşluk ganyan da gelirse şaşırmayacağım bir yarış. 7 nolu Şen Yüce. Bu Bayhan temsilcisi Görkem Özçelik'te ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 11 nolu İbiş Bey, Serdar Han temsilcisi olan bu safkanda Gökhan Bektaş'la yine bu aralar kıpırdamalar içerisinde olan bir isim. 3 nolu Mecit Özü, bir Kurtel temsilcisi Onur Yıldız'la start alacak olan bu safkan yine şanslı isimler arasında. 1 nolu Doru Kurt, bu Kurtel temsilcisi de Furkan Yüksel'le her ne kadar son 6 yarışa baktığım zaman tabelası olmayan bir isim ama grup en azından denk. Bir de 10 nolu Yeni Mahalleli, bu Kazberk temsilcisi Halil Yol Açıcı'yla yine şans verdiğim diğer isim. 7, 11, 3, 1, 10 öncelik şans verdiğim isim ama dediğim gibi bu yarış bana göre Kocaeli Karakolu'nda biter. Onu da belirteyim. Eğer bir iki safkanda ilaveniz varsa 8 nolu Aylin Can Burak Akçay'la 14 nolu Kurtuluş Hanı'nda ne Okan'daydı bu? Batuhan Okandeli de yazabiliriz. Ama şunu da belirteyim arkadaşlar. Yani ben buraya 15 at yazarım. Bir tane atı yazmam. İnanın yine tırsarım bu yarıştan. Yani öyle bir yarış artık söylenecek başka bir şey yok. Ama ben bu kadarını yazdım. En azından ilk göze gelen isimler bunlardı. İlk hani yazılması gereken isimler. Ama tabii ki dediğim gibi burada favori de olabilir. Sonuncu at da gelebilir arkadaşlar. Öyle bir yarış burası. O yüzden nasıl denk getirmişler ben de bilmiyorum. Günün şablona gelince birinci koşu 3, 5, 1, 11. İkinci koşu 2, 1. Altılı ganyan birinci aya 9, 4, 5, 8, 1. İkinci ayak 5, 9, 1, 2, 3, 4, 6 daha sonra. Üçüncü ayak 5 tek. Dördüncü ayak 7, 2, daha sonra 5, 6. Beşinci ayak 2, 1, 8, daha sonra 6, 7, 10. Son ayak 7, 11, 3, 1, 10. Daha sonra 8 ve 14 arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.